Kendimi tanıttım. Bana şunu sordular. Nasıl insandı? Bana anlatır mısınız dedi. Durdum, iki kelime söyledim. İnsan gibi insandı dedim. Tabii büyük bir devrimci, büyük bir sanatçı. Bakın bunca yıl geçti, yeri doldurulamadı bir türlü. Eğitimci, hak, hukuk, adaletten yana, Cumhuriyet ve ilkelerine bağlı, devrimci çok büyük bir sanatçıydı. Aynı zamanda biz yanında çalışanlar eleman, elemanlar olarak son derecede e, saygılı ve elemanlarını emeğe karşı büyük saygısı vardı ve hep bizlerin yanındaydı. Diktiği fidan bugün çok büyüdü. Çınar gibi oldu. Kökleri derinlere gitti. Yaprakları bugün mezun ettiğimiz öğrenciler çağdaş, uygar, hak ve hukuktan yana Cumhuriyet'in değerlerine bağlı pırıl pırıl gençler bugün hem İstanbul'da hem Anadolu'da ve dünyanın her yerinde okyanuslarda yüzen gemilerde bile mezun ettiğimiz kaptanlar var. Onun için Tarık Bey yerinde rahat uyusun. Diktiği fidan bugün gelişmiştir ve istenildiği yere varmıştır. Onu saygıyla, minnetle anıyoruz. Onu toprağa değil, gönlümüze gömdük. O ebediyen gönlümüzde yaşayacaktır. Hepiniz hoş geldiniz. Ruhu şad olsun. Mekanı cennet olsun. Komşu hilal olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.